Hani nasıl ki yemeğin fazlası vücutta şişlik yapıyor? Heh, aynen yerli dizinin de fazlası insanın içinde şişlik yapıyor. Son zamanlarda o kadar çok travmalı yerli televizyon dizisi izlettirdiniz ki bana. Bir baktım içimin her yeri şiş şiş. Tabii hepsinden bahsetmiyorum. Ne diyorum? Fazlası. İşte o fazlasından sonra dedim ki tamam artık ben yerliyi biraz fazla kaçırdım. Bari bu kapanma döneminde bir diyete gireyim. Tabii ya, şey yapıyorum. Sabahları kibrit kutusu kadar bir yabancı mini dizi. Öğleden sonra gözyaşsız bir fantastik. Farkındaysanız yabancı diye ayırmadım çünkü yerli de bulamazsınız. Akşamları yatmadan da ağırlık yapmasın diye birkaç bölümlük polisiye. Yani evet, bir tutamda biberiye gibi oldu ama inanır mısınız? Ben bu diyetle sadece üç günde o psikoloji bozan travmatik dizilerle göğsüme oturan en az kırk kiloya attım. Gerçi bu kadar yetmez. Az sonra bu diyette kullanabileceğiniz dizilerden de bahsedeceğim. Ve bahsedeceğim tüm bu dizileri de videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak ilk otuz gün boyunca ücretsiz bir şekilde beIN Connect üzerinden izleyebileceksiniz. Tabii ki sadece bahsedeceklerim değil, bin beş yüzden fazla dizi, film, belgesel, çocuk filmi ve animasyonu da Digiturk üyesi olmadan webten, cepten, akıllı televizyonunuzdan, dilerseniz de tablet, Android veya Apple T V'den bu dijital platformla izleyebilir, üyeliğinizi de istediğiniz zaman iptal edebilirsiniz. O zaman gelelim diyette de kullandığım bir H B O dizisi olan ama Amerika'dan sadece yirmi dört saat sonra beIN Connect'te yayınlanan dizilerden ilkine. The Nevers. Daha önce bin sekiz yüzlü yıllarda geçen çok fazla dizi görmüş olabilirsiniz. Kesin çoğu da İngiltere'de geçiyordur. Zaten özellikle sinema sektöründe bin sekiz yüzlü yılları sadece İngilizler yaşamış gibi bir algı var. Ama böylesini ilk kez göreceksiniz. Çünkü daha önce bin sekiz yüz doksan altı model uzay gemisi gördüğünüzü düşünmüyorum. Nerede o eski klasikler değil mi? İşte dizide bu uzay gemisinden parlak bir toz yağıyor ve o toz dereciklerinin değdiği herkes, ki bu kişilerin çoğu kadın, özel bir yeteneğe sahip oluyor. Kimisi elleriyle yaraları iyileştirebiliyor, kimisi geleceği görebiliyor. Yani biz kırk yılın başı iki tane süper kahramanı zor çıkarıyoruz. Adamlara kahramanlık gökyüzünden yağıyor. Ama bir küçük kız var ki onun yeteneği herkesinkinden başka. Çünkü onun süper gücü Türkçe konuşmak. Nasıl? Evet, dinleyelim.
Konuş, Myrtle.
Konuş şeytan olmasın.
Neden benim hakkımda şovu mu сука?
Bir kısmı Rusça olabilir ve belki biraz da Türkçe.
Evet, duyduğunuz gibi dokunulmuşlar adı verilen bu özel yetenekli insanlardan biri olan bu küçük kız da birdenbire hiç bilmediği dilleri konuşmaya başlıyor. Türkçeden başlayıp Rusça'ya geçiyor falan. Ha, onun memleket Antalya'dır o zaman. Derseniz yok, Çince de var. Neyse, işin bu kısmı başka. Esas mevzu o dokunulmuşlara boşuna dokunmamışlar. Çünkü görevleri de dünyayı kurtarmak. Ha, biz onu Avengers'tan biliyoruz evet. otuz tane kahraman bir araya gelse altmış eliyle bir dünyayı kurtaramıyor. Derseniz de zaten Avengers'ın yönetmeni The Nevers'ın da yönetmeni.
Mare of Easttown. Yine Amerika'dan sadece yirmi dört saat sonra beIN Connect'te yayınlanan bir H B O dizisi daha. Eğer ufak bir Amerikan kasabasına geçen genç bir kızın öldürülmesi ve onu bulmaya çalışan dedektif temalı dizilerden hoşlanıyorsanız seversiniz. Bu kadar spesifik temalı bir dizi türü var mı derseniz hakikaten var. Ama bu da bir başka. Hem olay tamamen polisiye tadında değil hem de dedektifi Oscar'lı bir efsane Kate Winslet. Tamam, her ne kadar kendisine erken bir babaanne rolü verilmiş olsa da dizideki cinayetin ucu çok farklı yerlere varıyor. Bu arada dizi yavaş tempoda akan, tam yatmadan önce izlenecek türdeki polisiye gizem türünden. Ayrıca Mare of Easttown sadece yedi bölümden oluşan bir mini dizi. Tabii biz milletçe battal boy izlemeye alışkın olduğumuzdan inanması zor olabilir. Ama bütün konu yedi bölümde olup bitecek. Ve hazır mini dizi demişken daha da minisini vereyim. Quiz. Sadece üç bölümden oluşan ve Kim Milyoner Olmak İster yarışma formatının doğuşunu ve o yarışmada hile yapan bir asker ve eşinin hikayesini anlatıyor. Ama bir dakika, daha bizim memlekette bir diziyi en fazla izlettirecek olan cümleyi henüz söylemedim. Dizi gerçek bir hikayeden uyarlama. Hadi canım. Bak, görüyor musun? Neyse, işin şakalı eleştirel tarafı bir tarafa, dizi gerçekten gerçek hikayeden uyarlama. Hem de iki bin bir yılında gerçekleşen hile skandalının baş kahramanı yarışmacının tişörtüne, hatta eşine varıncaya kadar aynı. Bu arada bahsettiğim hile yarışmacıların telefonla arama joker hakkını Google'da arama joker hakkı gibi kullanması gibi değil. Çünkü olaylar Google'ın popüler olmadan hemen önceki zamanında yaşanıyor. Yani quiz, bir yarışmacının yarışırken arkadan gelen öksürüklere göre cevabını değiştirdiği yönündeki iddialar ve açılan davada suçlu bulunmasıyla devam eden televizyon tarihinin en büyük ve en saçma skandallarından birinin diziye uyarlanmış versiyonu ve şu ana kadar izlediğim en dinamik, en hızlı ve en sıkmadan ilerleyen dizilerden biri. Sanırım bu hızla da aradan kaçmış olsa gerek. Çünkü dizideki haberlerde İngiltere haritası yerine Türkiye haritası kullanmışlar. Ve deminden beri önerdiğim dizilerin haricinde kapana kapana içimize kapandık, azıcık da gülmeyelim mi diyenler için Brooklyn Nine-Nine'ın tüm sezonları ve Türkiye'de Mucize Doktor'u uyarladık da bakalım iyi uyarlamış mıyız diyenler için The Good Doctor da şu anda platformda yayında. Dediğim gibi baştan beri saydığım tüm dizileri ve çok daha fazlasını ilk otuz gün boyunca ücretsiz olarak dilediğiniz yerden izlemek için açıklama kısmındaki linki kullanabilir ve beIN Connect'ten izlemeye başlayabilirsiniz. Bu arada o kadar çok bir bölümü yüz elli dakika süren dizi izlemişim ki böyle minili tempolu dizileri izleyince sanki normalde salyangozmuşum da bana motor takmışlar gibi geldi. Ha bu arada motor takılmış bir salyangozun hikayesi Turbo'da... Tamam, çok da şey yapmayalım.